Ben taksiyle dönerdim aslında.
Önemli değil.
Boşu boşuna buraya kadar gelmeseydin.
Bir kadını gece vakti sokakta bırakmadık hiç.
Ben başımın çaresine bakardım.
Sana bakamazsın diyen olmadı Gülnaz. Mesele şu ki ayrılmanın da bir adabı var.
Hoşça kal.
Alo.
İyi akşamlar Hakkı Boyatlı.
Beyto.
Bana bak. Karımdan uzak dur Hakkı.
Ne?
Karımdan uzak dur.
Ulan! Ulan haysiyetsiz! Ulan sen hangi sıfatla bana açar bunları söylersin ha?
Karımdan ve oğlumdan uzak dur Hakkı. Yoksa...
Ulan yoksa ne lan? Yoksa ne?
Yoksa bu şehirde kan gövdeyi götürür, anladın mı?
Bana bak. Bugüne kadar ne kimseden korktuk, ne kimsenin namusuna yan göze baktık. Senin karın benim ancak hiçbir şeyim olur Beyto. Ama öyle de olsa, böyle de olsa sen bu dünyaya haysiyetsiz geldin, haysiyetsiz gideceksin. Ve sonunda mutlaka gebereceksin. Önümde diz çöküp gebereceksin. Alo! Ulan konuşsana!
Japonlar gidince eski otelimize dönecek miyiz?
Ha? Aa, bilmem. Burası da rahat bir yer canım.
Açsana anne telefonu, niye açmıyorsun?
Ne var yine?
Yediğin dayak az mı geldi? İlla gebertecek misin kendini?
Bir dakika. Bir daha beni arama.
Hakkı'nın forsu bayağı işe yaradı demek. Polis evine yerleşmene yaradı. Bana bak. Söyle o sana fazla yanaşmasın. Yoksa ikinizi de...
Hastasın sen. Sanıyorsun ki herkes senin gibi sapık ve hasta. Kimse benim peşimde değil. Ben çağırdım onu, tamam mı? Ben.
Allah belanı versin.
Bir daha sakın arama beni.
Kimdi o konuştuğun anne?
Birisi oğlum.
Kim?
Baban. Anladın mı baban? Beni bu hale getiren de baban. Araba falan da çarpmadı bana. Beni baban kaçırdı ve saldırdı. Anladın mı şimdi ha? Anladın mı? Özür dilerim canım. Ben sana bağırmadım. Bunu biliyorsun değil mi? Ha?
Evet, biliyorum anne.
Ne arandın abla?
Hiç, baktım öylesine. İlk defa reşuasız bir genel kurul yapıyoruz.
Vallahi doğrudur. Bu defa kimseyle didişemedin ya, sana zevk vermemiştir. Göresin mi geldi yoksa?
Bak, bana bak, edepsizliğin lüzumu yok.
Şş, abla. Seni şöyle şap diye bir öpeyim mi ha?
Aa!
Herkesin ortasına. Hadi. Allah aşkına.
Aa!
Bak canım çekti ha.
Vallahi yersin tokadı, uzak dur. Rezil olacağız millete.
Gel gel gel.
Kı.
Ne yapıyor bunlar gene?
Hiç. Oynuyorlar her zamanki gibi.
Ah!
Gıdıklarım ha.
Ah!
Vallahi gıdıklarım.
Hakkı!
Gıdıklarım.
Allah'ınızı severseniz bir rahat durun ya. Ya Allah'ın adını verdim ya.
Affedersiniz Sayın Başkan. Haklısınız efendim.
Hakkı, başkan da bir gıdıklasana.
Beyto geldi. Sağ olun. Sağ olun. Eyvallah. Sağ olun.
Şu havalara bak. Amerika başkanı sanki.
Sayın üyeler. Sessizlik efendim, sessizlik lütfen. Şu anda Sayın Beytullah Kerimoğlu da genel kurulumuzu şereflendirmiş bulunmaktadır. Hoş geldiniz efendim. Geçmiş dönemin faaliyet raporu ve hesapları okunup oylarınızla aklandı. Şimdi gündemin diğer maddelerine geçiyoruz. Başkanlık yarışında söz almak isteyen adaylar.
Söz istiyorum.
Buyurun efendim.
Sağ olun. Sayın Başkan, değerli üyeler. Son zamanlarda yaşanan gelişmelere baktığımızda şunu söylememiz mümkün. Bu genel kurulun neticesi baştan belli. Bu yıla kadar seçimlerde birbiriyle yarışan iki büyük grup, isimleri lazım değil, birbiriyle anlaştı. Ortak listeyle seçime katıldı. Peki bu ne demek hiç düşündünüz mü? Şu demek. Bazı insanlar, ki onların kim olduğunu gayet iyi biliyorsunuz, kendi aralarındaki ilişkinin gidişatına göre birbirlerine ya rakip oluyorlar ya destekçi. Binlerce insanın, toprak işçisinin alın teri ve hayatı bu iki ailenin insafına kalmıştır arkadaşlar. Ha, onlar kavgalıysa sizler rakipsiniz. Ama onlar barış yapmışsa sizler yandaşsınız. İyi hoş da sizler kimsiniz? Nesiniz? Sizin söz hakkınız nerede? Hani sizin hakkınız, hukukunuz? Sormuyor musunuz?
Resmen saptır ya.
Dur yerine.
Yuh! Yuh be!
Eski yönetimin başkanı kimdi? Zeynep Boyat. Yani bildiğimiz Zeyno Ana. Peki şimdi ileri sürdükleri yeni başkan adayı kim? Cemal Boyat. Vay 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 vay. Ne güzel değil mi? Vallahi eskiden padişahlık vardı. İktidar babadan oğula geçerdi. Vallahi meğer padişahlık bitmemiş. Haberimiz yokmuş. En azından bu kooperatifte. Çünkü şimdi de iktidar halasından yeğenine geçmektedir. Ha, karar tabii ki sizin arkadaşlar. Bu padişahlığa ya boyun eğersiniz ya da emeğinize ve onurunuza sahip çıkarsınız. Geleceğinize, çoluğunuza, çocuğunuza sahip çıkarsınız.
Efer beni gurbetiye beke.